Herkese merhaba. Bugün videodan da anlayacağınız gibi uluslararası siyasette hükümetlerin veya devletlerin bir iletişim stratejisi olarak neyi uyguladığını, neyi kurguladığını, nasıl bir mesaj vermek istediğini inceleyeceğiz. Burada da en çarpıcı örneklerden birisi olan geçtiğimiz aylar içerisinde TÜRKİYE Devleti'nin Rusya Devleti'ne yapmış olduğu bir ziyareti konu alan videoyu görmekteyiz ve bu konu üzerinde bir değerlendirme yapacağız. Hatırlayacağınız üzere Rusya medyası bu videolarda izlediğimiz ziyaretle ilgili birçok yayın yapmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında gerçekleştirilen toplantı öncesinde TÜRKİYE heyetinin kapıda bekletildiği görüntüleri alaycı bir dille yayınlamışlardı. Moskova'da gerçekleşen Putin-Erdoğan zirvesinin yankıları Rus basınında devam etmişti. Rusya'da yayın yapan Rusya 1 adlı televizyon kanalının Türkiye'yi küçük düşürmek için yayınladığı bir görüntüde tepkilere neden olmuştu. Sosyal medyada sıkça karşımıza çıkmış olan bu görüntülerle TÜRKİYE Cumhuriyeti Devleti aslında küçük düşürülmeye çalışılmış, onların yani Rus devletinin hiçbir devleti önemsemediği ve kapıda dahi bekletebileceğini, herkesin de beklemek zorunda olduğunu anlatan bir mesajla aslında bir küçük düşürme politikası izlendiğini söyleyebiliriz. Haberde sadece tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan değil, etrafındaki heyet üyelerinin de hal ve tavırları, bekleme sırasındaki hal ve tavırları bayağı bir alay konusu olmuştu. Ancak şunu bilmek gerekir ki her diplomatik ziyaretleşmede içerideki, yani ziyaretçinin alınacağı odadaki protokol hazırlıklarının ve medya basın mensubu hazırlıklarının tamamlanması gerekir. Videoda da göreceğiniz üzere TÜRKİYE Cumhuriyeti Devleti'nin bekleme anına odaklanmayın. İçeriği gözleyen birisi var. İçeriği gözleyip içeriden hazırlıkların ne durumda olduğu konusunda onay bekleyen birisi var ve el işareti şimdi geldi. Yani içeride hazırlıklar tamamlanmış. TÜRKİYE Cumhuriyeti Devleti'ni içeri alabilirsiniz duyurusuyla beraber işte heyet içeri doğru giriş yapıyor. Yani bekletilmemiş, sadece içerideki hazırlıkların tamamlanması beklenmiş olduğunu görüyoruz. Yanlış bir iletişim stratejisi.